<sighs> Merhaba kızlar. Şimdi kardeşim ağlıyor. Birkaç haftadır doğru düzgün dışarı çıkmamıştım. Yani vloglar vesaire harici yani. Doğru düzgün markete gitmemiştim. Bugün çok kısacık bir markete gittim. Yani nereden başlasam bilmiyorum. Ekmek neden 15 lira?
Wake the fuck up. Wake up.
Ekmek neden 15 lira?
Ekmek, bir ekmek. Şu kadar bir ekmek. Neden 15? 15 TL. 3-5 bir şey aldım. Kasaya geldim. Bir baktım 80 lira.
Barbecue bacon burger.
2 ekmek, bir süt. Onlar zaten 50 lira yapıyor. 60 lira yapıyor bu arada. Yani Hakmar. O kadar Migros'a falan da gitmedik. Hani Hakmar. Hakmar ucuz yani. Yani BİM kadar da olmasa ucuz. Bir geldim 80. Ekmek 15. Süt yarım yağlı 30. 31 daha doğrusu. Taşak geçer gibi 31 lira. Bir tane böyle küçük hani üçlü minnak cipslerden oluyor. Onlardan almıştık. 12 lira. Bir kap, bir kutu süt. O da 10 lira. Burada yanlış bir şey gören tek ben miyim yoksa yani insanların da gerçekten böyle hani böyle bir ay falan evden çıkmayıp sonra evden çıkıp böyle bir aa falan mı olması lazım? En son ben hatırladığıma göre ekmek 10 liraydı yani. 10. Hani ne ara yani mesela şeyin zamanına geri dönmek istiyorum ben ya, böyle hani karam çikolatası şu an kaç lira? 15-20 lira falan olmuştur artık. 30 lira bile olmuştur. Karam zamanında 1 liraydı, 1,5 liraydı. 1,5, 1 ve buçuk lira. 1 lira ve buçuk lira. Yılda yani ben ortaokulda falanım yani. Hani asfalt vardı gene. Şu anda var. Ne oluyoruz yani? Bir insanların bir ne oluyor amına koyayım demesi için götlerine değnek mi girmesi lazım acaba?
A fucking clown.
Bana mı yanlış geliyor? Sütü artık insanlardan mı çekmeleri lazım ki? Yani süt ve ekmek neden bu kadar pahalı diye sormaları lazım kendilerine. Ondan sonra bakıyorsun mesela eğitim nerede amına koyayım? Sağlık zaten bahsetmiyorum bile, o göçü vesaireyi. Ekonomi zaten az yani anlattım. Ve bir de onun üstüne yani hem böyle bebekten bütün böyle hani yürümeye dair her şeyi elinden alıp sonra yürümesini bekliyorsunuz. Yani bir insandan bütün altındaki her şeyi çek, ondan sonra da ki hadi yap.
Yapsana. Gayet yapabileceğin her türlü imkanı elinden aldım. Yap hadi. Şimdi de bok yiyeceksin, hadi yap. Hadi ne olacak? Sonra da diyorlar ki gençler neden şöyle böyle? Gençler niye böyle? Niye acaba? Neden acaba? Bakkala gidemedim bile zaten. Bakkala gidemedim bile bak. Yani market pahalı, bakkalı tahmin bile edemiyorum ya. Çalışma saatleri zaten berbat. Hani minimum wage, yani asgari ücretten bahsediyorum. Çalışma saatleri maksimumdayken işten verim minimum. İşten alım yani maaşınız minimum. Üstelik eşek gibi de davranılıyorsunuz. Yani nasıl böyle bir gelecek inşa etmeyi düşünüyor insanlarımız, merak ettim gerçekten.
Fuck out my way when you see me.
Hani kimse şey demeyecek mi yani? Bu ne amına koyayım, ben artık çalışmıyorum yani. İnceldiği yerden kopmayacak mı? Hem insanlara bok gibi davran, hem bütün imkanlarını elinden al, sonra bir şey yapamayınca gerçekten de senin o mobbingine maruz kalınca, bunun etkisini gösterince hemen şöyle de <laughs> mal ya yapamadı. Neden acaba? Sonra o bebeğin imkanlarını aldığınız gibi eline de bir tane çakmak veriyorsunuz ve sonra evi yakmamasını bekliyorsunuz. Ben bunu da şaşırıyorum mesela. Mesela. Nasıl oluyor? Nasıl rahat uyuyorsunuz geceleri? Ben hiç rahat uyuyamıyorum. Ben hiç rahat uyuyamıyorum.
Gece rahat yatabiliyor musunuz?
Vallahi ben çok rahat yatıyorum.
Nasıl yatıyorsunuz gece rahat?
Vallahi çok rahat yatıyorum.
Ben hiç rahat yatamıyorum.
Vallahi ben rahatım yani. Benim bir sorunum yok.
Uyumuyorum zaten. Öyle bir rantlemek istedim abla. Zaten evden dışarı çıkmamamın büyük bir sebebi de bu. Yani param yok. Param yokken niye dışarı çıkayım? Ayrıca beni kahvaltıya çağırıyorlar. Gitmem lazım. Bye.
Bir gün sonunuz gelecek bitches.